Hadi açılış yap. Sen aç hadi. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Anam düşeceğim kız dur. Merhaba de. Gel. Sen oyna valla oyna gel. Aa. Yazık kafana. Oh my god. Oh my god. Isınamadım ben. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Uy ne Oha! Çık koydum gözü çık! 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 Ben bir kuşsuzum. Piyanist bana bırak. Devam. Devam. Sakin ol kardeş bende. Piyanist bana bırak. Uf, <laughs> uf, ah, uf boşluğuma geldi ya. Lanet bir sus. Dur. Halledeceğim. Halledeceğim. Rahat. Aaa. İnanamıyorum. Nasıl öldüremedim onu? Kuşun denk gelmemiş çünkü. Denk gelmezse ölmez. Yazık kafana. Şimdi halledeceğim. Salak gibi oynamayacağım. Bir dakika.